Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Bu videomuzda sizlere kaktüs aşısı nasıl yapılır, hem bahçedeki açık arazilerdeki kaktüsler için geçerli, hem de evimizdeki kaktüs tarzı bitkiler, aynı zamanda sukulent tarzı bitkiler için de geçerli olan aşılama yönteminin örneğini göstereceğiz. Hadi bakalım videomuz başlasın. Yanımızda tatlı bir dikenli incir bitkisi var. Bunun meyvesi tatlı, gayet güzel. Bir de başka bir yerde hafiften ekşi ve meyve tarzı daha değişik bir kaktüs bitkimiz var. Şimdi onu buna aşılamaya çalışacağız. Önce bir numune alıp gelelim. Bakın buradaki kaktüs bitkisinin meyvesi biraz farklı. Şöyle gösterelim. Mor değişik bir tadı var. Hafiften de böyle mayhoş bir lezzeti var. Bu eski meyvesi üzerinde kalmış, size gösterdik. Şimdi bundan bir iki tane yaprak bulalım. Şöyle birkaç tane aşı yapılabilecek numune aldık. Hadi bakalım şimdi bunları diğer bitkimize aşı yapmaya çalışalım. Geldik aşı alanımıza. Şu yaprak bakınız yere düşmüş, bu şekilde köklenmiş, kök de salmış. Bunu değil de olmazsa şöyle küçük bir yaprağımız var. Bunu aşılamaya çalışalım. Bakın arkadaşlar, yaprağı şu şekilde incelttik, kenarlarını kestik. Şöyle anaç bitkinin yaprağına bir yarık açtık ve içine koyalım yaprağımızı. Elimizde iki tane kürdan var. Bu kürdanı şuradan batırıyoruz karşı taraftan çıkıncaya kadar. Makasla bu tarafından kestik. Yine bakınız aynı şekilde bir kürdan da şuradan batırıyoruz. Karşı taraftan çıkıncaya kadar. Şöyle yine alt taraftaki uzunluğu kestik. İşte bu şekilde basitçe aşı yapabiliriz. Alt taraf tatlı, üst taraf ekşi olacak bundan sonra. Burada kaynama gerçekleşecek. Her halükarda kaynama gerçekleşir. Yeter ki çok fazla açık olmasın, açıkta kalmasın. Başka bir örnek daha gösterip videomuzu öyle kapatalım. Yine yaprağımızı şu şekilde hazırladık arkadaşlar. Bakın şu dış kabuğu böyle yüzdük ve içerideki jel tabakasına ulaştık. Gördünüz mü? Aynı şekilde arka tarafı da böyle, ön tarafı da böyle. Hemen şuraya bir yer açıp aşımızı gerçekleştirelim.
Bu işi yaparken dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Biraz evvel eldiven kullanmıştım. Eldiven kullanırken de biraz zor oluyor. İnsan tam hakim olamıyor olaylara. Eldiveni çıkardım. Bu sefer de her tarafıma diken battı. Yine bir kürdan çıkartıyoruz. Buradan karşıya sapladık. Makasla keselim. Diğer tarafını da şuradan saplayalım. Arka uzun taraflarını da yine kesiyoruz. İşlem tamam. Burada zamanla bir kaynama gerçekleşecek ve artık bundan sonra bu ekşi alan buradan büyümeye başlayacak. Biz eğer ki istersek bu yaprağın diğer yapraklarını kesebiliriz ve bitkinin buradan büyümesini sağlarız ve artık bundan sonra bitki tatlı değil ekşi meyve vermeye başlar. Bütün kaktüs aşıları ve sukulent aşıları bu şekilde bir yarık açılır, içine damızlık parça konulur. Tabii ki damızlık parçanın da kenarları yüzeyi alınarak iç damızlık numunenin jel kısmı ile anaç bitkinin jel kısmı birbirine temas edecek bir vaziyete getiririz. Ondan sonra içine sokup bu şekilde kürdan ya da benzeri bir şeyle tuttururuz ve aşımızı tamamlarız. Ben garanti olsun diye bir de şu kenardaki açıklıklara aşı macunu süreceğim arkadaşlar. Şöyle bir aşı macunu kullanıyoruz biz. Özellikle ev ortamında buna da gerek yok ama işte dışarıda sürekli şiddetli rüzgarlar esiyor ve bazen çok böyle yoğun güneşe maruz kalıyor bitkiler. İşte böylesi kötü etkilerden korunmak için böyle bir aşı macunu sürdük ama ev ortamında yapıldığı takdirde buna da gerek yoktur. İşte arkadaşlar bu kadar basit kaktüs aşısı yapmak son derece kolaydır. Artık Allah'ın izniyle buradaki yaprak büyümeye devam edecek ve buradan ekşi meyveler verecek. Yanında da hemen tatlı meyvesi olacak. Siz de bu şekilde kaktüs aşılarınızı, sukulent aşılarınızı yapabilirsiniz. Evet, başka bir aşılama yöntemleri videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.